Şöyle Johan Cruyff'e. Johan Cruyff oynadı Eto'o. Samuel Eto'o. Johan Cruyff hadi. Yavaş yavaş alışmaya çalış. Johan Cruyff misin? Aslanım benim. Samuel. Evet hocam, rakibimiz çıktı. İkinci maçtayız. Döndü arkasına. Del Piero. Johan Cruyff. Samuel Eto'o. Rume. Şöyle enayilik yapmak Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün özel basımla ilgili çok fazla şey düşündüğümü fark ettim. Ve dedim ki neden bütün oyuncularımı özel basıp dünya klasmanına girmiyorum. Bakalım bütün oyuncularımız özel basılı dünya klasmanında neler yapabileceğiz. Maça geçip gelelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Şöyle sağlamından bir rakip verir misin bize Konami'cim? Konami'cim gönderdi. Bilo 92 Bilo. Evet hocam, şimdi kendi kadromuza geldik. Rakibimizle aynı dizilişe sahibiz ve kadrosu gerçekten sağlam.
Taşaktan yürüyemiyor.
Gerçekten sağlam, onu söyleyeyim. Şöyle bütün oyuncularımıza özel basım. Başka değiştireceğimiz bir şey var mı? Başka değiştireceğimiz bir şey de yok. Santra'da görüşürüz. Evet, Eric Cantona ile başladı rakibimiz Wesley. Roberto Carlos. O Samuel Eto'o. Carlos gelir misin kardeşim? Heh, Vieira, Philipp Lahm. Vieira. Aslanım benim Vieira, dur. Bir saniye Vieira'cığım. Çözeceğiz, seni de çözeceğiz. Philipp Lahm, Johan Cruyff, Makalele oynadı Del Piero. Del Piero oynadı Eto'ya doğru. Eto'dan şöyle Johan Cruyff'e. Johan Cruyff oynadı Eto'o. Samuel Eto'o! Samuel Eto'o, Samuel Eto'o. Evet beyler, ilk golünü attı Samuel Eto'o. Benim orada biraz detone olmam ve şarkı söylemem ilginizi çekti biliyorum. Hemen şöyle Samuel Eto'o, Rume, Del Piero. Del Piero'dan şöyle Rummenigge'ye doğru. Ah be.
Ah be!
İstediğim geçiş olmadı orada. Bir falsolu bir pas beklerdim ben Del Piero'dan. Hani Alessandro Del Piero adıyla 1-0 önünde başlamış bu adam.
Hayata ismiyle 2-0 önde başlayan adam.
Neyse şöyle. Aha Eto'o, Rume. Beyler tamam. Az önceki gibi kısa pasa devam. Biz ara pasla yapamıyoruz. Onu fark ettim. Vieira. Tamam. Lan. Vieira tamam. Böyle Philipp Lahm. Philipp Lahm hızlanırsın. Philipp Lahm hızlandın. Şöyle Johan Cruyff'e dışarı çık. Johan Cruyff hadi. Del Piero. 2 oldu 2.
2 oldu. Del Piero. Beyler bu özel basımlar iş yapıyor mu yoksa biz mi iyi oynuyoruz? Ben bilmiyorum tabii ki. Roberto Carlos. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ara pas oynayınca full topu kaptırıyorum. Ama kısa pas oynayınca bu sporu yapıyorum. Ama ara pas oynamak da çok tatlı geliyor bana. Evet. Michael, Del Piero, Makalele. Bak burada da mesela hatalı bir kısa pas oynadık. Evet, buna yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Beyler ve Shevchenko. Bakalım. Güzel, rakibimiz de eşitliği sağlamaya çalışıyor. Böyle rakipleri severim. Makalele oynadı şimdi Del Piero. Del Piero oynadı Rummenigge. Rummenigge'den Del Piero. Hadi. Makalele. Vieira oynar mısın? Vieira ne alakalı lan? Johan. Eto. Yapma gülüm. Her topa koşma, tamam. Gol atacaksın ama şimdi değil gülüm. Ter Stegen. Açlar mısın Ter Stegen? Heh. Eyvallah gülüm. Van Dijk indirdi hocam şimdi şöyle. Sana güveniyorum lan. Şöyle Eto. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Bu adam bir önceki videomda da çok fazla iyi iş yapmıştı. Bu adam feci bir şey ya. Gerçekten feci bir şey. Yani geriye gelen forvet falan değil bu adam.
Sei du lieber leise, denn ich beiße so wie Mike Tyson.
Del Piero sıyrıldı gidiyor. Del Piero. Del Piero bindirmesini yaptı. Del Piero geçti. Del Piero hadi be. Merk. Merk ne lan?
O ne lan?
Ter Stegen de işte, ne Merk'i karıştırıyorum be. Johan Cruyff. Samuel Eto'o. Oynadı Makalele. Makalele oynadı Del Piero. Del Piero'dan. Hadi be. Costa Curta. Neyse ilk yarı bitti. 3-1'lik güzel bir skor. Özel basım oyuncularımıza devam edeceğiz. Bu arada özel basım oyuncularımızı buraya kadar izliyorsanız ve merak ettiyseniz hocam yorumlar kısmında sorarak öğrenebilirsiniz. Hepsine döneceğim ama buradaki ilk 10 birimdeki ve bombacı olan özel basımlar sadece, çünkü yeni bir basım bulmak veya yapmak gerçekten marifetli bir iş. O da başka bir günümüzün konusu. Eric Cantona, Cannavaro, Del Piero, şöyle Samuel Eto'o oynadı Johan Cruyff. Johan Cruyff bindirmesini yaptı. Johan Cruyff şöyle Eto'o, Eto'o'dan Del Piero, Rummenigge hadi be. Del Piero 99 kullanıyor bunu. Evet, oyuncu değişikliği yapacak arkadaşımız. Biz oyuncu değişikliği yapalım mı? Ben bombacı sokarsam oyuna cıvıtırım diye düşünüyorum.
Buraya kadar video izlediyseniz teşekkür ederim beyler. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Del Piero açtık içeri hocam. Del Piero. Cannavaro. Hadi be. Makalele indirir misin? Aslanım benim. Samuel Eto'o. 4 oldu 4. Resital yaşatıyor takım. Özel basım mı? Benimle alakalı mı bilmiyorum ama. Roberto Carlos. Vieira. Oynadı Johan Cruyff. Philipp Lahm'dan Johan Cruyff'e. Johan Cruyff Samuel Eto'ya doğru. Samuel Eto'o. Verir misin? Gülüm onu bir ver bir. Hele, heh. Makalele oynadı Del Piero. Del Piero çift vuruşu geç mi yaptık erken mi yaptık bilmiyorum. Vieira. Johan. Lan buradan vurma dur. Lan ha. Bir an girdi zannettim ha. Ve rakibimiz maçtan çıkacak mı beyler, bakıyoruz. Evet hocam, rakibimiz çıktı. Ama bir maçla bunu oyuncuların özel basım kaderini belirleyemeyiz. İkinci maça geçelim. Bakalım ikinci maçta da aynı performansla devam edecekler mi? İkinci maçtayız. Evet hocam, ikinci rakibimiz geldi. Muhammed Nur. Üçüncü klasman 319 bininci sırada bir rakip geldi. Umarım sağlam bir rakiptir. Yani 3. klasman 2. klasman olup da sağlam rakip. Evet hocam. Tam bundan bahsediyordum. Sağlam bir rakibimiz geldi. Bakalım neler olacak? Özel basımlar işe yapacak mı? Hemen maça geçelim. Samuel Eto'o başladı. Claudio Makalele mi? Claude'ymiş lan o. Claudio diyordum ben ona. Karl-Heinz Rummenigge, Samuel Eto'o. Rummenigge. Şöyle Del Piero. Del Piero döndü arkasına. Del Piero. Del Piero. 99 falsonun önemi. Alessandro Del Piero. 1-0 başladı. 1-0 başladı hayatı önden. Hatta maçı önden 1-0 başlatıyor. Adam gibi adam. Karl-Heinz Rummenigge. Şöyle Samuel Eto'ya doğru bir pas olmadı. Costa Curta. Şöyle Kaka. Samuel Eto'o. Philipp Lahm. Güzel. Ara pas oynuyor rakibimiz. Van Dijk, Philipp Lahm. Ronaldinho oradan vurur. Çok güzelsin Schmeichel. Şöyle Schmeichel. Alessandro Del Piero. Del Piero. Harbiden çok güzel. Şöyle bir neyse. Bak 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 bak. Lan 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 lan. Heh. Philipp. Cruyff. Oynadı Makalele. Cruyff. Ah be. İlk yarı 1-0 önde kapattık ama ilk golün rehavetine ve bomba şutun rehavetine kapılarak ikinci golü bulamadık. Bakalım rakibimiz daha ofansif olacak mı? Bunun daha ofansifi yok ama bakalım neler olacak, neler yaşanacak hocam. Samuel Eto'o, Patrick Vieira, Samuel Eto'o. Biz yine ara pasa çok abandık beyler. Şöyle Cannavaro, Vieira, Del Piero. Bak.
Bak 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 bak. Hep kendi hatam. Kendi hatamdan gitmesin bu maç ha. Evet. Trent Alexander-Arnold köşe vuruşunu kullanacak. Şöyle. Ve gol zannettim bir an. Peter Schmeichel. Şöyle başlıyoruz hocam. Rummenigge. Rummenigge. Lionel Messi. Claude. Şöyle. Rume. Johan Cruyff. Samuel Eto'o. Rume. Şöyle. Biliyordum bunu. Del Piero. Bombamsı gol. Yani kaleciyi artık açacağını biliyorduk beyler. Onu tahmin etmemize bile gerek yok yani. Bu niye 3 tur aynı taktiği yapıyor ben bilmiyorum. Uzun boylu forveti de yok bunun. Yani kafayı indirecek forveti yok. Bu Gareth... Of. Lan. Ne yaptın lan? Dur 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 dur. Johan Cruyff. Şöyle. Vieira. Samuel Eto'o. Rummenigge'ye doğru olmadı. Samuel Eto'o tekrar aldı. Samuel Eto'o. Şöyle Del Piero'ya hat-trick yaptırmak istedim. Neden böyle bir enayilik yapmak istedim dedim. Del Piero. Hat-trick is coming. Ve burada yani zorladık, zorladık. Tırnağımızı kazıdık. Yani evet. Ne demek istediğimi ben de anlamadım. Ama Del Piero hat-trick. Rakip çıktı. Zaten 90 artı 3'tü beyler. 3 golünde 3'ü de Del Piero is coming, yani Del Piero. Hadi rakibimiz çıkar mısın? Heh. Evet hocam, rakibimiz maçı bıraktı. Özel basım oyuncularımız böyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.